Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evimize, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Rabbime şükürler olsun, iyiyiz. Şöyle fasulyemizi vurduk. Bugün hava çok soğuk hem de yağmurlu. Kış günlerinin en vazgeçilmez yemeğimiz fasulyedir bizim burada. Kuru fasulye her tarafta pişer. Çok da lezzetli olur. Zaten bilenler bunun tadını da bilir, her şeyini bilirler. Ee, şöyle ben de akşamdan e, biraz ıslatmıştım. Sabahından da sobayı yakarken ocağımıza götürdüm sobamıza. Orada güzelce haşladım. Getirdim, tertemiz yıkadım. Soğanını, muğanını doğradım. Salçasını, malçasını, her şeysini hallettim. Kavurdum, koydum. Şimdi on dakikası var. on dakika sonra kapatacağım bunun altını. Ee, bir de çay demledim. Şöyle. Çayımız da sıcacık. Abim var. Ee, eşimin abisi. Kardeşi. Beraber çay içecekler. Çay demle de içelim dediler. Hem bulaşıklarımı yıkadım burada. Hem de çayımı demledim. Yemeğim de pişiyor. Hem de burada ekmeğimi suladım. Biraz sonra onu da dülleyeceğim. Yufka ekmek suladım. Eşim fasulyeyle yufka ekmeği çok sever. Birlikte yiyecek inşallah, Allah nasip kısmet ederse. Bugün torunlar da buradalar. Cansu'yla Hasan'ım e, malzeme almaya gittiler Aksaray'a. Eksikleri gedikleri varmış işte. Yeni sıfırdan ev kurunca biliyorsunuz ki hani eksik gedik bitmez. Onları halledelim gelelim dediler. Sabahın Cansu aramış, anne çocukları getirin mi hava soğuk diye. Ben de getir annem dedim, o nasıl laf? Hava soğuk olmasa bile benim hani işim yok, işim olsa da ben işimi bırakır onlara yine bakarım dedim. Getirdiler, şimdi içeride mandalina götürdüm, onu soyup yiyorlar Yüksel'le Ömer. Kaan dayılar da yanlarında. Ee, İbo babaları da var, amcaları da var derken beraber oturdular şimdi. Ben de çay götüreceğim. Bir de ekmeğimi dülleyeceğim. Ondan sonra videomuzun devamında tekrar tekrar neler olacak görüşecek, bakacağız. Çocuklarla yemek yerken falan çekeceğim. Biraz da bu piştikten sonra pilav yapacağım. Bu dinlenene kadar pirinç pilav yapacağım biraz. Pirinç pilavsız fasulye olmaz. Zaten en yanına yakışan da odur. Ee, bakalım biraz da belki salata da yapabilirim. Böyle işte canlar. Soğuk bir havada, kış gününde şöyle camımızın buharlandığını da size göstereyim. Soğuk olduğu için şöyle camımız orada buharlı buharlı duruyor. Soğuk vallahi bugün. Sabahından erkenden kar atıştırıyordu. Sonra yerini yağmura bıraktı. Yağmurdan sonra da ne gelecek bakalım, hayırlısı. Rabbim büyük. Şöyle koyalım.
Şöyle ekmeğimizi buraya suladım. Sofra bezimizin içine suladım. Şimdi onu da çay götürmeden dülleyeyim. Bizim ekmeğimizi yufkalı diye bir tanesi yazmış. Sizin ekmeğiniz ekmek mi olmuş falan filan. Hani yufka bazı ekmeklerde olabilir. Her ekmekte olmaz tabii ki ama bazılarında olabiliyor. Çünkü bunu bir kişi yapmıyor. Biz beş tahta kurarız bunu yapmak için. Biraz iyi diyorsa biraz de yufkalı yapıyor. O yüzden şeyler uğralı yapıyor. Ondan da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Hani ekmek yani un bir şey yok ki onda. Abartmış bir tane izleyicimizin bir tanesi. Sizin yaptığınız ekmek değil falan filan gibisinden bir şeyler yazmış işte. Uğralı uğralı diyor. Ekmeğiniz olmuş diyor. Hepsi uğralı olmaz ki ekmeğimizin. Söylediğim gibi yani bunu dört tahta yapıyor, beş tahta yapıyor. Ben iyi edebilirim ama karşıdaki itmeyebilir, demeyebilir. Onu da tahtanın başından geri kaldırıp gönderelim mi? Senin yapamıyorsun git diye. Olur mu öyle dava? İnsanları rencide etmek gibi. O yüzden bu kadar uğradan iyi bir şey olmaz. Şu kadar uğra mesela. Şunda var hafif bakın. Az bir şey. Şu sararan yer uğralıdır. Ama bundan bir şey olmaz ki. Çok da lezzetli yenir. Aman boş verdim. Söyleyen söylesin. Bizim yufkamız gibi yufka yoktur bence. dört beş tahtayla gideriz. Pişiricimiz ayrı olur. Yoğurucumuz ayrı olur. Yemekçimiz ayrı olur. Bizim ekmeklerimiz bayağı zahmetli. Yemeğimiz, çayımız, bulaşığımız için birisi ayrı olur evde mesela. Hamuru yoğuran, çiğleyen, bezleyen birisi ayrı olur. Artık makineler var da yine de hamuru makinalarda yoğruluyor. Ondan sonra bezisi alınıyor. Ama sonuçta yine elden geçiyor. Şöyle yapın. Şurada avuça dursun. Şunlar da bayat ekmeklerimiz. Çok bayatları şuraya ayırdım. Tazelerimiz o yanda. Hayvanlara gidiyorum onlar da sevgili takipçilerimiz. Yazık kış geldi. Ağaçlar hep hayvanlar. Kapımızda tepemizde dolanıyor köpekler yazık. Aç ne yapsınlar? Onu da o ekmeği de onların için ayırdım yesinler diye yazık.
Şöyle. Fasulyemiz hala pişmekte. Çok da güzel kokuyor. Burcu burcu kokuyor. Şu kabımı kaşığımı yıkadım. Yerine yerleştirdim her şeyimi. Akşam Songül bacım, Rabiş bacım buradalardı. Şu şeyin içine de patates soğan attıydım fırına. Patatesleri iyi pişmiş de soğanların içi biraz onun içine akınca orada yanmış soğanın suyu. Ben de onu ıslattım biraz. Biraz sonra tekrardan yıkayacağım onu da. Yerlerine yerleştirdim, kuruladım kabımı kaşığımı. Şimdi yemeğimi yapıyorum, çayımı yapıyorum. Buyurun gelin soğuk havada çay içelim. Vallahi kapımız herkese açık. Buyurun gelin sevgili takipçilerimiz. Soğukta çay da güzel gider. Yemek de sıcakta güzel gider soğukta. Anne.
Onların onların.
Tamam.
Şunu
Elinde diyeyim o sıcak. Çok sıcak şu orası.
Anne adam güzel.
Kapat oranı kapat. Ömer. Ömer kapat. Tüpümüzü kapat anne.
Piyano.
Hı?
Piyano.
Biraz kavrulsun.
Anladım.
Kapattın mı?
Tut, tutalım.
Kapattım.
Adım.
Hı hı. O zaten açık ya. Bunu da mı kapattın yoksa? Ha, açık açık. Aşağı inme düşün. Hepin değil senin.
Atalım ödük ödük.
Hı?
Yo yo yo.
Yo yo yo. Niye yo yo yo? Düşen ama aşağı düşen.
Sen yo yo.
Düşmüyorsun ama.
Ben yoruldum.
Buradan tut şimdi üşür.
Tuda.
He, götün üşür oradan.
Yo yo. Bunatım.
Bu açık zaten.
Bunatım.
Hı hı.
Tunadım. Tunadım.
Hı hı.
Tunadım.
Açma.
Tunadım.
Açma. Açma lan.
Tunadım.
Götün üşür Ömer burada.
Adada.
Altına bir şey koysam senin. Ne koysam ki?
Honu hon.
O ne? O da çabuk değil ki onlar. Bez olması lazım.
Honu honu.
Bez bez.
Honu hon. Evet. Ne sunadım.
Hı hı.
Sunadım.
Şunlatım. Şunlatım.
Açma.
Şunlatım.
Açma lan.
Adadam.
Açma lan.
Adına.
Pilavımızın suyunu da verelim. Ondan sonra evimize gidelim Ömerciğim.
Bunu
Pilavımız pişene kadar biz de evimizde otura duralım.
sıcak sıcak.
Hani sıcak?
Tutu.
Evet, su sıcak. Sıcak su döktüm ya. Kaynar su döktüm annem.
Şunu çamunu adam. Abi bunu adam canı diyorum.
Abim onu açmaz ki. Abin akıllı bir oğlan.
Ben abi
Sen akıllı mısın? Sen akıllı mısın?
abi abi değil. Şuna da bir de buna da.
Abi akıllı değil değil mi? Abi de çok akıllı.
Çok abi abi de bu. Şuna da bir de şuna da.
Hı. Hadi gidelim artık evimize.
Abi abi değil.
Evimize gidelim artık Ömer.
Hala o patlak oğlum patlak gel. Onu neden patlak Köklede gel de. Köklede onu bir sor bakayım.
Dışarımızı örtün gibi çıkmasın çocuklar.
Gel. Gel yok o da soğuk soğuk gel.
Evet canlar, yemeklerimiz şöyle pişti.
O da hola sıcak bir şey sana gel.
Fasulyemiz çok pişik.
O da soğuk orada gel. Gel burada açayım sana. Heh. He, gel. Burada açayım gel. Ha, o da bir tepsi açtı. Öbür televizyonu açtım, bir yandan bir yapamam.
Şöyle. iki dört altı iki dört altı evet.
Aç.
Şu masamızı götürme, ayakla masamızı. Şunları şöyle bir şunumuza da turşu koyalım. Şöyle de turşumuz.
Abimgil var içeride. Yengem var, abim var. Beraber yemek yiyelim dedim. Onları da göndermedim. Birlikte yiyelim. Şimdi güzel. Yalnız oldum pek tadı çıkmaz. Çoluk çocuk hep birlikte yiyelim bakalım. Şöyle yemekten sonra da bakalım bir kek gibi bir şeyler yapacağım çayın yanına. Akşam Cansu de gelirler. Çocukları almaya birlikte beraberce yerik hiç olmazsa. Tekrardan günaydınlar, hayırlı sabahlar sevgili takipçilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar kanalımıza. Biz bu dünkü videomuzun devamını çekiyor.
Bunu buraya koyalım.
Ee, akşam Cansungil geldi. Burada durmadık. Abimgilin oraya gittik. Onların hoş geldiğine gidelim dediler Hasan'la ikisi. Çocukları aldık.
Şu biraz yumuşak kurban.
Bu sefer de oraya gittik. Orada da misafirleri vardı. Onların videoda çekemedik. O yüzden bu yarım videomuz kahvaltı videomuzdan başlayalım dedik. Dışarıda çok şiddetli bir fırtına esiyor bugün. Şöyle kahvaltımızı hazırladım. Zeytin peynir çıkardım. Reçel koydum. Yumurta haşladım. Şu margarin de gelip gelip gidiyor. Bunu pek yiyen olmuyor ama yine de bunu da Cansu şeyine kullanıyor geldiği zaman. Ne tatlısıydı kanun, nevzine tatlısına kullanıyor. Şu çikolatayı da hiç kullanmıyor. Bizim en büyük yemeğimiz daha orada. Melemenimiz, domates, biber, onları güzelce kavuruyorum, öldürüyorum. Ya da hazırlardan döküyorum. Böyle yiyor, çok güzel oluyor. Soframızın kenarda sökülmüş şurası. Bari niye sökülmüş kan bu?
Niye öldürdün benim beni?
Neyse olsun bağım, hayırlısı olsun. Şöyle çaylarımız da sobamızın üstünde. Şu <clears throat> güğümlerimizi de indirdim aşağıya. Bunlar çatıdaydı. Aşağı indirdim geldim. Güzelce işlerine su doldurdum. Bugün pazar.
Babam nerede?
Enerjimiz ısıtmıyor. Yarın Kaan'ın okulu var. Bugün banyo yaptıracağım onu. Ya da kendisi yıkanır. Ben yıkattırmaz da. Baban da herhalde lavaboda. Şöyle altına da çekirdeğimizi doldurdum.
Bu da bir gelin herhalde.
Koydum orada. Kileri de bayağı çilemiz çekirdeğimiz. Ee, daha bir buçuk torbadan fazla var. Ama orada niyeyse rutubetleniyor, nemleniyor. Orası soğuk olduğu için herhalde. Camını hiç kapatmam ya. Her şeyimiz orada olduğu için rutubetleniyor. Ben de buraya getiriyorum, koyuyorum. Sobayı kapattığım zaman da fırınına sürüyorum. Fırında duruyor. Daha güzel oluyor. Böyle işte. Şimdi şu çayımız, çelik çaydanlığımızda demledim, koydum. Öbürüne de hazır koydum. Ona da bir misafirine geldim. Sobamızın üstünde sıcak oluyor. Hemen alıverip koyuyor, demleyip getiriyorum. Sıcak su enerjimiz de artık olmuyor. Çünkü dışarısı çok soğuk söylediğim gibi. Güneşte bir ısınıyor, bir çıkıyor, bir giriyor derken. Ben katayım mı?
Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Annemin kanalına hoş geldiniz. Annem önceden giriş yapmıştır da ben de şimdi giriş yapayım dedim. Şöyle. Emre ablam bugün bize Türk kahvesi yapıyor.
Saat kaç ki? Bakayım. Saat yedi buçukmuş. Şöyle fincanları falan hazırladı. Ben şimdi ne konuşacağım? Aklıma laf gelmedi. Yapışını çeksem biter ya. Ben fazla konuşmak istemiyorum.
Abi yapılışını çek, sen sessiz sedasız videoyu atarsın. Öyle olmaz mı? Oraya bir müzik koyarsın mesela.
Olur.
Öyle şey yapamıyor musun? Şop mop.
Yapabiliyorum da annem de konuş diyor bana.
Al işte. Suyum yine eksik kaldı, bir daha bekle. <laughs> YouTuber'lık çok zor. Önceden bir hazırlık yapmak gerek. Evet, şimdi ocağımızı açıyoruz Kaan'ım. Tamam mı? Şöyle karıştırırken çek.
Fazla üstüne gitmeyeyim de sonrasında şey oluyor. Kahve kararıyor, gözükmüyor.
Bakayım. Ay elleri de ne kibar gözüküyor. Evet. Şöyle fıtı fıtı. Azıcık da uzaklama da ince gözüksün. Şöyle.
İçini çekiyor mu karıştırırken?
Ha, pardon. Şimdi buna şey derler bazı takipçiler. Kahve yapılırken karıştırılmaz ki. Bilmem ne falan. Kardeşim ben böyle yapıyorum. Her yediğin yoğurt işi farklıdır. Anlatabiliyor muyum? Ona göre takipçiler. Sesimi duyuyorsanız olur da yengem bilirse lütfen rica ediyorum. Bana kibar da. <laughs> Şimdi arkamda şey yapalım. Yolları. Şey güzel style yollara şarkı söyleyelim.
Eniştem Türk kahvesi istemedi. Ablam da ona normal öbür kahveden yapıyor.
Evet, neyse.
Onu çekmeye pek gerek yok gibi sanki ya.
Yani. <laughs> Ama bu video böyle hep uzun mu? Böyle sürecek mi? YouTuber'lık çok zor ya.
Vallahi ya.
Vallahi zor yani. Sinir bana.
Normal video kapalıyken istediğim gibi konuşuyorum da video açılınca aklıma laf gelmiyor.
Her şey yapsana mesela. Ee, yani mesela videoyu böyleyken durdur, sonra bir daha dökülürken çek falan. Sonra onları onları birleştirsen daha iyi olmaz mı? Mesela durdur şimdi videoyu.
İşte öyle yapıyorum ya.
Şu an durdurdun mu mesela videoyu?
Yo dur. Birazdan durduracağım da.
Yani mesela böyle çektik ya. Videoyu durdur, sonra bir de dökülürken mesela kahvenin işte şeylerini al. Oo, müthiş oldu.
Vallahi ya. Köpüklü köpüklü çok güzel olmuş.
Dudak gibi oldu. Dudağa benzemiyor mu?
Hı, cidden dudağa benzemiş.
Üf, bol köpüklü oldu, müthiş. Ben bunu sabaha kadar alabilirim. Baksana çok bol köpük oldu, mükemmel. Başka zaman istedim olmaz.
Bu da videonun şansına böyle güzel oldu galiba.
Normalde pek olmaz. Burayı da karıştır. Tekrar karıştırıyoruz. Bir kere kaynatıp kapatıyoruz hayatım. Görüyorsun kaynadı. Şimdi fıtı fıtı dökelim şimdi. Çıkır bakayım.
Amcam ses de buraya geliyor.
Ya müthiş. Bu da kaldı. Sonra dökeyim bunu da. Neyse olmaz. Bunu döksem mi şunu şöyle bir şey eklesem mi?
Olmazsa ekle ya.
Ay, mükemmel.
Şuna biraz fazla telve gitti galiba. <laughs>
Tamam, o benim olsun.
Şöyle kahvelerimiz hazır. Bize afiyet olsun.
Sevgili takipçilerimiz tekrardan merhabalar. Şöyle ben geldim. Hemen yemek yapmaya duralaştım şöyle. Abimgilin oradaydık. Emoşumun ellerinden kahve içtik. Eline koluna sağlık. Onları da yolcu ettik. Ee, babası Nevşehir'e götürdü. Nevşehir'den uçağa binecekler. İstanbul'a gidecekler. Eşiyle beraber. Allah'ım yol açıklığı versin inşallah. Ee, ben ne yapıyorum bu arada? Sümbüllü çorba yapacağım. Bizim burada sümbüllü çorba ya da kesme çorbası derler buna. Şöyle eriştemiz burada. Ondan sonra sabahtan da mercimek haşladıydım. Bunun içindeki mercimeği de şöyle göstereyim size. Mercimek az olmuş, gözükmüyor. Şöyle. Bu şimdi bu senenin mercimeği değil sevgili takipçilerim. O yüzden biraz kararmış gibi görünüyor. Normalde öyle değil ama videodan da öyle gözüküyor. Ama tam da yemyeşil değil. Taze mercimek değil yani. Taze mercimeği yeni alacağım daha. İnşallah bu hafta Allah nasip ederse tanıdığımız bir şeyimiz var böyle. Oradan alıyor, sürekli aldığımız her şeyimizi oradan alıyor. Fasulyemizi, bulgurumuzu, nohutumuzu, mercimeğimizi oradan alıyor. Gördüğünüz gibi. Bu da dediğim gibi bu senenin değil, hem de BİM'den aldıydık biz bunu paketinen. Bu geçen seneden kalma yarım paket duruyordu. Saklama kabının içindeydi. Onu çıkardım. Ayıtladım güzelce. Hiçbir şey de yoktu ama yine de bir ayıtladım. Ondan sonra yıkadım. Zobanın üstüne koydum. Sobada güzelce şöyle yapın. Haşlandı. Hı. Şöyle şimdi bunun içine, bunu nasıl yaptım diye sorarsanız, yağ, salça, biraz da naneyi güzelce kavurdum. Ondan sonra mercimeğini attım. Mercimeğinden sonra suyunu döktüm. Ee, suyla birlikte böyle lohur lohur kaynadıktan sonra da şunu atacağım. Zaten mercimeği pişkin bunun. Söylediğim gibi sobada haşladım ben bunun mercimeğini. Şöyle iki avuç attım ama nasıl olur bilmiyorum. Az gibi görünüyor. Tabi piştiği zaman da çok gibi de olabilir bu. Az gibi olmuş. Biraz daha attım şöyle. Bu arada böyle satlık eriştemiz de vardır. Almak isteyenler olursa onlara da duyurayım buradan. Çok güzel böyle kıtır kıtır yumurtalı neyli bir eriştemiz. Yazın ben bunu çok kestiydim. Koskocaman karton kutunun dolusu. Daha bir de saklama kaplarında vardı. Üç tane de böyle böyle saklama kabındaydı. Birisini yedik. Bu da ikincisi oluyor. Biz erişteyi çok severik. Yine az gibi bunun şeysi, biraz daha atın. Bundan yeter şu kadar daha. Avucuna. Bunu göz kararı yapacaksınız sevgili takipçilerim. Onu da söyleyeyim bu arada. Hani ölçüleri neydi sorarsanız tam bir ayarlı ölçüsü yok bunun.
Ondan sonra hani kendi bütçenize göre, yiyeceğiniz yemeğinize kadar, yani kaç kişilik aileyseniz ona göre öyle diye diyelim. Anca öyle söyleyebilirim yani size. Şöyle gördüğünüz gibi daha yeni oldu. Biraz sonra pişecek bu. Piştikten sonra da servis yapınca tekrardan görüşürük inşallah. Evet canlar, çorbamızın pişmiş halini getirdim şöyle. Pilavımızı da getirdim. Onu da şimdi böleceğim. Şöyle. Bunun kulpu kımıldıyor biliyor musun Bahane? Bunun kulpunu bir sıksan bağırmıyor.
Hatırlarsan sıkardım ben onu.
Buraya gitmiyor.
Orada değil bu taraf ediyor. Şöyle çorbamızı göstermek için size bir şeysini yapayım. Suyundan fazla koymadım. Suyu daha orada duruyor. Güzel pişmiş mi Kaan?
Hmm.
Sevdin mi?
Eline sağlık, güzel olmuş.
Aynen, turşumuzu da koydum oraya. Fasulye ısıttım.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Fasulyemiz de var. Şöyle salatamız da var. Bunu da tabağa böleceğim. Tuzunu verelim. Tuz atmadım ben buna. Yağsını döktüm. Limonunu sıktım. Bir de tuz attım. Onu sonra karıştırın bölüm.
Ben atım sen yeterdi.
Dök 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 dök. Tamam. Yeter, bir karıştıralım. Mesaj yazan kim? Sen onu şeyde dur, böyle dur. Ben şunları çekeyim şöyle çorbamızı.
Güzel olmuş.
Evet. Elimize sağlık. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Çok kolay bir çorba. Hı. Güzel.
Çok güzel olmuş.
Eline sağlık.
Neyse kapadım ben şunlarımızı bir bölüm. Videomuzun devamında tekrardan görüşmek üzere.
Uzun.